Evet, herkese selamlar. Ben Beyaz Kurt. Artık Türkiye'de iPhone satışları tekrardan geri açıldı. Biliyorsunuz ki şu anda ekranda gördüğünüz videoda bundan bahsetmiştik. iPhone satışları Türkiye'de kaldırılmıştı. Çünkü dolar çok fazla yükseliyordu, alçalıyordu, yükseliyordu, alçalıyordu. Ama artık e, Apple demiş ki yok, dolar yükselmiyor, alçalmıyor, sadece yükseliyor. Biz satışları soka şey yani satışları koyalım, yapalım demiş. Apple Reis çok sağ olsun, artık Türkiye'ye tekrardan iPhone satışlarını koymuşlar. Fiyatları çok merak ediyorum ya. Çünkü en son dolar on falanken fiyatlar bir hayli yüksekti. Şu anda dolar on yedi falan. Bakalım neler bizi bekliyor. Bismillah deyip giriyoruz. He. <laughs> Ee, yanlış siteye mi girdik lan? Bu araba fiyatı falan amına koyayım. Bu ne? Çüş. Ama Pro bu değil mi? Ha bir dakika. Şimdi. Mesela ş, bir dakika. Av, dilim tutuldu şu anda. Bu ne lan? Kafayı yedirtmeyin oğlum bana. Bir de başla bir de başlangıç fiyatı. Lan en pahalısı yirmi iki bin lira falandı. Bu başlangıç fiyatı artık. Bir dakika, bir dakika. Abi benim iPhone on bir kaç olmuş? Benim <laughs> iphone on bir kaç olmuş? Bir dakika, ona bakmam lazım. iPhone. Lan dur, satın al. Tamam hadi satın al. Buradan mı bakıyoruz? Has siktir. Has siktir. kırk iki bin liralık iPhone var. kırk iki bin lira. Oğlum şaka mı yapıyorsun lan? Yuh. Bu bak. Bu parayı asgari ücretle alacağınız kadar çalışın. Yemin ediyorum iki tane araba alırsınız yurt dışında bu arada. Bu ne? Şaka. Bir dakika, iPhone on bir kaç oldu? Benim telefonum iPhone on bir. Kaç almıştım ben ya onu? Uyguna almıştım. iPhone on bir. Ne? Şimdi benim altı bin liraya aldığım telefon şu an on dört bin lira mı? İki tane aldım bu arada. Anneme de almıştım. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Bu fiyatlar şaka değil bu arada değil mi? Aynen. Alabiliyorsun. Gayet ciddiler yani şu anda. Hani on dört bin lira iPhone on bir. Doğru muyum? Yani sekiz yüz dokuz yüz euro olan bir telefon. Ya bir dakika, dol aynen çok yükseldi değil mi? Oğlum bu ne abi, şaka mısınız ya? Yemin ediyorum var ya, bir aylık maaşıyla insanlar iki tane iPhone on bir alabiliyorken biz kaç ay? dört binden hesaplasak üç buçuk ayda sadece bir tane iPhone alabiliyoruz. Evet, fiyatlar bu şekilde. Sanırsam Türk lirasına bir altı sıfır daha eklenmiş. Ee, biliyorsunuz ki çok eskilerde altı sıfır kaldırmıştık. Herhalde yeniden eklemişler, bilmiyorum. Bu çok fazla ya. <laughs> Bu, bu, bu olmaması gereken bir şey. Cidden maşallah var yani fiyatların ama çok da fazla söze gerek yok. Şimdi buradan da fiyatlara bakayım. on bine var Trendyol'dan. Burayı tanımıyorum. Hiç bakmayacağım o yüzden. Burayı da tanımadığım için bakmayacağım. on dört bin liraya var burada hepsi burada da.
Burası niye daha fazla sokuyor hiçbir fikrim yok. Ama en ucuzu sanırsam AliExpress var lan. Yani daha uyguna alabiliyorsunuz ama hani belli bir süre sonra fiyatlar bu şekilde olacaktır. Çünkü sonuçta e, Apple Türkiye fiyatlarına göre de belirleniyor aslında. Bu adamlar birazcık daha öncelerinden kendilerine stok yaptıkları için tabii ki ellerindeki stok bitene kadar ucuzdan satacaklardır muhtemelen. Ondan sonra fiyatlar bu şekilde olacak. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Düzeleceğiz ya. Düzeleceğiz inşallah be.